Merhabalar sevgili takipçilerim. Bakalım gökyüzü bize neler söyleyecek? En önemli olaylardan biri güneşin burç değiştirmesi. Yengeç'te olan güneşimiz Aslan burcuna misafir olmaya başladı. Ayımız da aynı şekilde güneşimizle kavuşarak yeni bir ay, yeni bir aslan yeni ayıyla hayatımız renk, neşe, ışık içerisinde bir ay bizi bekliyor diyebiliriz. Kendimizi yenileyeceğimiz, kendimize bakım yapacağımız, kendimize özen göstereceğimiz, hatta şansımız, işte alacaklarımız, hayallerimiz, bunlarla alakalı her şeye en büyük ışığımız olan güneşimiz adeta projektör tutuyor. Ne yapıyor? Işığını bize yansıtıyor. Bu da ne demek oluyor? Önümüz açık, günümüz aydın, ayımız güneşli, haftalarımız güzel geçiyor oluyor. Evet sevgili koçlar, bakalım bu yeni ay etkisi sizde nereden geliyor? Sevgili koçlar, aşk. Tek kelime, aşk. Muhteşem bir aşk hayatına başlama süreci diyebiliriz sizin için bu hafta. Neden? Çünkü dost burcunuz Aslan'dan güzel bir enerji var size. O yüzden sizin ışığınızı parlatacak, aşk hayatınızı parlatacak, aşkla, ilişkilerle alakalı evinizde, şansla alakalı evinize güzel bir aydınlık getirecek diyebiliriz. Ama yine de bir uyarım var. O kadar aktif, dinamik, hareketli bir süreç içerisindesiniz ki geçen haftalarda ve bu hafta olmak üzere lütfen libidonuzu kontrol altında tutun, olur mu? Çünkü bu size zarar verebilir. Fazla aşk meşk işlerine dalıp da kariyer ve iş hayatınızı ihmal etmeyin, olur mu? Evet sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, güzelliğin, zerafetin simgesi. Evet, sizlere bu yeni ay bakalım neler getirecek. Yeni ayınız emlak işleri, ev işleri buralardan size yardımcı olacak. Nedir? Yardımcı, nasıl yardımcı olacak? Emlak alım satımlarında, evinizi değiştirme konusunda, evinizi hatta hatta şehir değişikliği bile yapabilirsiniz. Evinizi başka bir şehre taşıyabilirsiniz. Aslan'dan gelen bu yeni ay etkisi sizi bu konularda tetikleyecek. Lütfen tek ricam sizden doğru düzgün araştırdıktan sonra yeni yatırımlara, emlakta, ev değişiminde veya şehir değişiminde, hatta hatta ülke değişiminde bile çok titizlikle davranacağınız bir süreç olmalı sizin için. Enerjiniz biraz tutuk kalabilir bu konularda ama yine dediğim gibi yeni ay etkisiyle birlikte bir aktifleşme söz konusu olacak. Boş vermeyiniz lütfen. Of sonra yaparım, of şimdi uğraşamam gibi konular bu hafta için geçerli değil. Lütfen bu yeni ayı iyi değerlendirin sevgili boğalar.
Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar, bu yeni ay size bol bol iletişim getiriyor. Telefon trafiği, arkadaşlarla zaman geçirme, bol bol sohbet, bol bol hatta hatta kısa kısa ufak ufak tatiller bile getiriyor diyebilirim. Zaten çok fazla bunaldınız biliyorum. Bir ikizler olarak evde durmak dünyanın en sıkıcı şeyi bence. Ben de çünkü bir ikizler stelyumu var. Evde kalmak veya sadece bir yerde bağlı kalmak bizi bunaltıyor. O yüzden kısa kısa tatiller, arkadaş sohbetleri, birlikte aktivitelerde bulunacağımız arkadaşlar ortamına girebiliriz. Fakat ne diyoruz? Yine bir Covid süreci ve yine lütfen dikkat ederek. Daha önceki haftalarda da size söylediğim gibi sekiz yıllık döngüler tekrar devam ediyor. Bu sekiz yıllık döngü yeni başladı. Önümüzdeki sekiz yıl elinizde kalem, geçmişten ders alarak güzel güzel doğru bir şekilde yazın. Evet sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar, bu yeni ay size ne getiriyor? Bu yeni ay sizin maddi imkanlarınızı biraz daha rahatlatacak ve ferahlatacak bir yeni ay diyebiliriz. Çünkü İkinci ev neydi? Değerlerimiz. Neydi? Maddi imkanlarımız. Neydi? Maddi kaynaklarımız, ekonomimiz. İşte burada yatırım yapmak için bir fırsat. Ne yapıyoruz? Güneşin rengine yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Siz anladınız sevgili yengeçler. Geçen haftaki videolarımda da söylediğim gibi bireysellikten, bencillikten ve sadece kendine yatırım yapmaktan uzak durmanızı tavsiye ederim. İlişkiler içerisinde empati kurmak çok önemli. Bu hafta lütfen empatiyle kalın ve karşı tarafı dinleyin. Evet sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan arkadaşlar. Bu hafta sizin burcunuza geçti güneş. Ayımız da buraya geçti. Yani bu ne demek? Yeni ay, aslan yeni ay. Ne yapacak? Sizi parlatacak, sizi gösterecek, sizi ışıldatacak. Yani bu ne demek oluyor? Bu ilişkilerinizde, ben-sen ilişkilerinde, ben ve biz ilişkilerinde parlayan taraf siz olacaksınız. Ha, şöyle söyleyebilirim. Geçtiğimiz haftalarda belki kendi psikolojiniz bozuldu, belki hassasiyet yaşadınız, belki bilinçaltınızda kurguladığınız olaylarla karşılaştınız ama bu hafta itibariyle karşılıklı ilişkilerde sizin ışığınız parlayacak. Yani bu ne demek? Sizin dediğiniz olacak. Her zaman ve her konuda ön plana çıkan siz olacaksınız bu hafta ve önümüzdeki iki hafta boyunca.
Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, bu yeni ay sizin biraz psikolojik sürecinizi etkileyecek. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Biraz böyle arka planda tuttuğunuz, arkaya attığınız, geçmişte bıraktığınız, ne olacak deyip üstünden es geçtiğiniz konuları önünüze sunacak. Yani ne olacak? O unuttuğunuz veya unutmak istediğiniz her şey tekrar önünüze gelecek. Bu ne demek? Halletmediğiniz, yarıda bıraktığınız, sonra yaparım dediğiniz her işi tamamlanma süreci diyebilirim. Lütfen size tek bir önerim olacak. Tekrar es geçmeyin, tekrar boş vermeyin. Çünkü bu böyle sürdükçe sürer, uzadıkça uzar sevgili Başaklar. Sevgili Terazi ve yükselen burcu Terazi arkadaşlar, bu yeni ay size neler getirecek? Evet, Terazi son iki üç haftadır kariyerine odaklandı, işine odaklandı, işteki pürüzleri çözmeye çalıştı, imzalar attı, bağlantılar kurdu derken o kadar çok bunaldı ki artık sizlerin de işi bir kenara bırakıp sosyal ortamlara girme zamanınız geldi. Evet, güneşten aldığınız güzel açıyla sosyal ortamlarda güzel vakitler geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelip güzel sohbetler edebilirsiniz sevgili teraziler. İlişkiler yine ilişkiler. İlişkilerde lütfen dengesizliğe dikkat edelim. Daha dengeli, daha tutumlu, daha ortada olan bir tavır takınalım. Bu her iki taraf için de çok daha iyi olacaktır. Evet sevgili akrep ve yükselen burcu akrep arkadaşlar. Bakalım yeni ay size nasıl bir etki sunuyor? Evet, uzunca zamandır eğitim hayatınızla ilgili bir sürü projeler geçirdiniz kafanızdan. İşte yurt dışına mı gitsem, yakın yerde mi kalsam, ne yapsam ya da işte maddi kaynaklar, bir başkasının kaynakları, benim kaynaklarım, işte yani Covid sürecinde işte başkasının kaynakları, anne, baba, kardeşler geçimi falan derken artık bu yeni ayle birlikte kariyer hayatınızda yeni gelişmeler olacak sevgili akrepler. Yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışına seyahatler gündeme gelebilir. Yani kariyer hayatınız için yakın çevre ve uzak çevre, ülkemiz ve ülke dışı, bu konularla alakalı bağlantılar söz konusu olacak sevgili akrepler. Evet sevgili yay ve yükselen burcu yay arkadaşlar, bu yeni ayın sizlere nasıl bir enerjiyle geldiğini anlatmaya çalışacağım. Yurt dışı bağlantılarınız, yurt dışı ile alakalı eğitiminiz, öğrenci arkadaşlar özellikle bu cümlelerim sizin için, e, yarım kalmış eğitim hayatınız, yurt dışı bağlantılı eğitim hayatınız, yurt dışı ile alakalı projeler, birlikte e, yurt dışındaki okullarla birlikte yürüttüğünüz projelerde hep bir yarım kal- kalmışlık vardı geçtiğimiz süreçte Covid sebebiyle. Şimdi artık bunların toparlanacağı, bir sonuca varılacağı, hatta kaldığı yerden devam edeceği süreç de olabilir. Ve ilişkileriniz de aynı sizin istediğiniz ölçüde devam edecek. Küçük bir uyarıda bulunmak isterim. Her zaman dediğim gibi yine söylüyorum. Lütfen karşılıklı empati, karşılıklı anlayış. Sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlar. Bu yeni ay sizlere neler getirecek? Sizin sekiz iki aksınızda tutulacak bu yeni ay sekizinci evinizle alakalı. Yani sekizinci ev nedir? Birazcık detay vereyim hadi size. Miraslar, vergiler, krediler, borçlar, alacaklar, başkasının kaynakları. Toplayın bunları. Bunlarla ilgili yapılacak düzenlemeler, ödenecek borçlar diyebiliriz. Yeni ay bu evinizi aydınlattığı için burada saklı kalmış, gizli kalmış, kapalı kalmış. İşte mesela amcaoğlunuz sizden bir şey saklıyor. Atalardan gelen bir miras var. Bunun ortaya çıkışı gibi algılayabilirsiniz. Burası çok önemli. Bu konuda özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim sevgili oğlaklar. Sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar, bu hafta güzel bir haber. Çünkü artık haftalardır psikolojinizle uğraştınız, bilinçaltınızla uğraştınız, korku ve endişelerinizin gün yüzüne çıkmasıyla uğraştınız ve sağlığınıza çok dikkat etmek zorunda kaldığınız bir süreçten geçtiniz. Şimdi ise artık ilişkilerdesiniz. Biz olma yolunda ilerleyeceksiniz. Adımlar atacaksınız, ilişkiler başlatacaksınız. Evlilik kararları alacaksınız. Toplum önünde birbirinize sözler vermeye başlayacaksınız gibi gibi diyebiliriz. Yedinci ev aynı zamanda ortaklar, ortaklı işler, ortaklı projelerde anlamına gelir. Bu sebeple bu konularla alakalı ilginiz daha fazla olacak. Bu konulara yoğunluk vereceksiniz bu ay sevgili kovalar. Evet sevgili balık ve yükselen burcu balık arkadaşlar. Evet, bu yeni ayın sizlere etkisi nasıl olacak? Bu yeni ay birazcık sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini vurguluyor. Sağlığınıza, günlük rutin işlerinize, evcil hayvanlarınıza, sevimli dostlarımızın sağlığına, veteriner kontrollerine, günlük işlerimizi düzeni koymaya. Hep bunlar var sizin hayatınızda bu hafta ve önümüzdeki iki hafta süresinde. Bu konularla alakalı. Meditasyon yapabilirsiniz, ritüeller yapabilirsiniz, olumlamalar yapabilirsiniz. Kendinizi iyi hissedeceğiniz, kendi rutininiz, yani balık burcu rutini nedir? Hassas, duygusal, naif, çok da fazla böyle hani ortalarda görünmeyen, kendi içinize dönük, motivasyonunuzu kendinize yönelttiğiniz, bu şekilde kendinize, içinize dönerek daha huzurlu, sakin bir hafta geçirebilirsiniz sevgili balıklar. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta gökyüzünün bize neler söylediğini burçlar bazında incelemeye çalıştık. Ne vardı? Yeni ayımız vardı. Yeni ay derken Ağustos ayı demek istemiyorum. Yeni ay Şudur. Güneşle ayın kavuşumudur. Güneşimiz ve ayımız Aslan Burcu'nda kavuştuğu için buna yeni ay diyoruz biz. Bu şekilde sizi bilgilendirmek istedim. Önceki videolarımdan biliyorsunuz. Tüm sorularınıza, tüm yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Sizden de kanalıma abone olarak bana destek olmanızı istiyorum. Aynı şekilde bu videonun altına yaptığınız yorumlara da cevap vereceğim. Önümüzdeki hafta yeni videolarla görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.